Yakın zamana kadar resesyon riskleri uzak görünüyor ve Fed'in yumuşak iniş senaryoları fiyatlanıyordu. İstihdam verileri güçlüydü ve Amerikalılar yakın bir resesyon beklentilerine meydan okuyarak harcamaya devam ediyorlardı. Ekonomiyle ilgili hayal kırıklığı yaratan veriler yatırımcıların tereddüte düşerek geleneksel olarak daha güvenli varlıklara karşı ilgilerini arttırmasına yol açtı. Nitekim yüksek gelen bir yıllık enflasyon beklentisi sonrası endekslerde yaşanan satışta ileride yaşanılacak olan bir resesyon korkusunu bizlere göstermiş oldu. Açıklanan veriler iş gücü piyasasının zayıfladığını gösteriyor. Bordo işleme şirketi A D P'den çarşamba günü yayınlanan bir raporda tarım dışı özel sektör istihdamının Şubat ayındaki iki yüz altmış bir binlik artışın ardından Mart ayında yüz kırk beş bin arttığını ve beklentilerin altında kaldığını gösterdi. Veri, Çalışma Bakanlığı tarafından yayınlanan iş ilanlarının Şubat ayında iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyeye düştüğünü gösteren bir raporun hemen ardından geldi. Bu da işçilere olan talebin yavaşlamaya başladığının bir işareti olarak kabul gördü. Bir bankacılık krizinden kaçındığımız doğru. Ancak ekonomik korkular hala devam ediyor. Bazı analistler bölgesel bankaların küçük işletmelere verdiği kredilerdeki yavaşlamanın ekonomiye yansıyacağını, sonuçta büyümeyi frenleyeceğini ve ekonomik açıdan hassas sektörlere en çok vuracağını tahmin ediyorlar. Hem enflasyon hem de faiz oranları önceden tahmin edilenden daha yüksek seviyelerde devam ederken ekonomistler önümüzdeki on iki ay içinde bir durgunluk olasılığını yüzde altmış bir olarak öngörüyorlar. Son zamanlarda yapılan diğer anketlerle uyumlu olarak Wall Street Journal anketi bir durgunluğun nispeten sığ ve kısa ömürlü olmasını bekliyor. Daralmanın muhtemelen bu yılın üçüncü çeyreğinde başlayacağını düşünüyorlar. Ek olarak ankete katılanların yüzde yetmiş altısı yumuşak iniş olmayacağını söyledi. Sektör düzeyindeki satışlardaki ve E B I T D A'daki daralmaların zamanlaması son dört resesyonun temel bir şokla başladığını ve ardından oldukça öngörülebilir bir şekilde ekonomiye yayıldığını gösteriyor. Önceki resesyonlar incelendiğinde ilk olarak tüketici takdirine bağlı ürünlerde yaşanan düşüşle kendisini gösteren durgunluğun sonrasında ise genel olarak satışlar ve FAVÖK tarafında görülen düşüşlerle devam ettiğini görüyoruz. Son üç resesyona baktığımızda durgunluğun I T sektöründe yaşanılan düşüşlerle başladığı fark ediliyor. Buna karşılık enerji sektörü daha sonra açıklayacağım çeşitli mekanikler sebebiyle en son darbe alan sektörler arasında yer alıyor. Nitekim bazı sektörler durgunluklara karşı oldukça dirençliydi. Son üç resesyonda temel tüketici ürünlerinin ve son iki resesyonda sağlık hizmetlerinin piyasalardaki düşüşten önemli ölçüde etkilenmediğini görüyoruz. Ekrandaki tabloda gösterildiği gibi bir durgunluk sırasında temel tüketici ürünleri, altyapı ve sağlık hizmetleri gibi döngüsel olmayan sektörler, işlerinin takdirsel olmayan harcamalarla olan bağları ekonomik dalgalanmalara karşı daha az duyarlı olduğundan iyi performans gösterdiler. yedi durgunluk döneminin altısında ortalama yüzde on oranında piyasadan daha iyi performans gösterdiler. Gayrimenkul ve teknoloji tüm ölçümlerde en kötü performans gösteren sektörler arasında yer alıyorlar.
İşleri hem tüketicilerden hem de işletmelerden gelen son derece takdirsel harcamalara bağlı olduğundan bu sektörler azalan gelir ve ticari faaliyetler dönemlerinde harcama kesintileri yaşayan ilk sektörler olma eğilimindedirler. Resesyonun bitişi sonrasında ise iş gücü piyasasındaki ve tüketici güvenindeki iyileşmeler, restoranlar, seyahat ve dayanıklı tüketim malları için isteğe bağlı harcamalarda artışa yol açarak takdirsel tüketim sektörlerine fayda sağlarlar. Durgunluklar emlak piyasasını sert bir şekilde vururken, durgunluğun ardından düşük faiz oranları ve gevşek para politikası gayrimenkul satın almayı daha ucuza ve daha kolay hale getirir. Ticari faaliyetlerdeki canlanma, ticari gayrimenkulün değerini yükselterek gayrimenkul sektörünün performansının artmasında katkıda bulunur. Hem aylık hem de periyodik bazda daha yüksek isabet oranı göz önüne alındığında tüketici isteğine bağlı ürünlerin performansı gayrimenkulünkinden daha tutarlı olduğu görülüyor. Öte yandan durgunluk sırasında tercih edilen sektörler, yani temel tüketici ürünleri, altyapı ve sağlık hizmetleri, pazar toparlandıkça ve yatırımcılar pazardaki yükselişi yakalamak için daha döngüsel sektörleri benimserken çekiciliğini kaybediyorlar. Daha sonra bahsedeceğimi söylediğim enerji sektörüne gelecek olursak, önceki tablolara baktığımızda herhangi bir döngü sırasında enerjinin en üst ve en alttaki üç sektörü oluşturmadığını ve enerjinin A B D ekonomik döngülerine çoğu insanın sandığı kadar hassas olmayabileceğini görüyoruz. Enerji şirketlerinin karlılığı doğrudan petrol fiyatlarına bağlıdır. Endüstri çıktılarının değiştirilebilirliği ve son derece bağlantılı küresel emtia piyasası göz önüne alındığında enerji firmalarının karları daha çok dünya çapındaki petrol arzı ve talebi tarafından yönlendirilmektedir. OPEC üye ülkeleri dünya ham petrolünün yaklaşık yüzde kırkını ürettiğinden ve petrol ihracatı uluslararası ticareti yapılan toplam petrolün yüzde altmışını oluşturduğundan OPEC'in eylemlerinin küresel petrol fiyatları üzerinde önemli etkisi vardır. A B D enerji firmalarının karlarını ise etkiler. Tabii ki resesyon ile birlikte gelen talep düşüşünün fiyatlamalarda etkisi vardır. Ancak son OPEC kararlarında da görülebileceği üzere gelen müdahaleler fiyatları piyasadan farklı yönde etkileyebiliyor. bin dokuz yüz doksanlardaki Körfez Savaşı ve yakın geçmişte Venezuela petrol krizi piyasayı etkiledi. Son zamanlarda ise Rusya-Ukrayna krizi ve Covid sebebiyle yaşanan talep düşüşü örnek gösterilebilir. Ayrıca hidrolik kırma teknolojisinin benimsenmesinin neden olduğu iki bin on beş yılındaki arz bolluğu, ekonomi büyürken enerji stoklarını aşağı çekerek enerji piyasasında bir şok etkisi yarattı. Ham madde ve emtialarda ise sektöre özgü olumsuz olaylar belirli yavaşlama dönemlerine denk geliyor. bin dokuz yüz doksanlarda gelişmekte olan ülkelerde devlet kontrolündeki kimyasallar ve madencilik şirketlerinin ortaya çıkışı, A B D'li üreticilerin ve madencilerin pazar paylarını ve fiyatlandırma gücünü baltaladı. bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekizde ise Asya ve gelişen marketler mali krizi metallere ve madencilik ürünlerine yönelik küresel talebi baltaladı.
Rusya ve Brezilya gibi geleneksel metal ve mineral ihracatçıları ekonominin krizden daha yalıtılmış olduğu A B D'ye fazladan kapasitelerini yönlendirdi. Genişlemenin son aşamasında A B D'nin temel ham maddelere yönelik talebi güçlü olmasına rağmen dış arz akışı nedeniyle metal fiyatları yüzde yirmi beş düştü. Madencilik stokları ise endekslerin aksine yüzde yirmi bir oranında düşüş gösterdi. Daha yakın zamanda gerçekleşen Şubat'tan Nisan iki bin yirmiye kadar süren Covid on dokuz durgunluğu boyunca endekslerin performansına baktığımızda S and P beş yüz yüzde dokuz nokta doksan dokuz ve Nasdaq'ın yüzde üç nokta yirmi sekiz düştüğünü görüyoruz. Dünya çapında kısıtlamalar, panik satın alımları ve tedarik zinciri kesintileri durgunluğu ve ayı piyasasını beraberinde getirdi. Durgunluk sırasında S and P beş yüz durgunluk sırasındaki en yüksek noktasından yüzde otuz üç nokta doksan iki oranında düşerken Nasdaq durgunluk zirvesinden yüzde otuz nokta yirmi beş oranında düştü. S and P beş yüzün resesyonun sona ermesinden sonra yüz yirmi altı işlem günü içerisinde resesyon öncesi seviyeye gelirken Nasdaq yetmiş altı gün içerisinde eski seviyesine döndü. Borsa daha sonra iki bin yirmi ikinin başlarına kadar rekor kıran bir seviye izledi. Özetle iş döngüsü olarak çevirebileceğimiz ve öncesinde geçmiş örnekleri incelediğimizde resesyon zamanlarında sağlık, temel tüketim ürünleri ve altyapı şirketlerinin nispeten daha iyi performans sergilediklerini gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder ve iyi günler dilerim.